Herkese yeni bir videoyla yeniden merhabalar. Ben Tuğba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi yine bir bitenler videosu çekiyoruz. Bitenler videosu artık herhalde beş altı tane oldu benim kanalımın genel bir oynatma listesi. Bence sevilen de bir oynatma listesi izlenmelere baktığım zaman, küçük kanalımın izlenmelerine baktığım zaman bence sevilen bir içerik. Ben de çok seviyorum. Her videonun başında da söylüyorum. Denemek istediğim ürünleri bir başkasının yorumlaması hoşuma gidiyor bu videolarda. Bitirmiş, kullanmış. Nasıl kullandığını söylüyor olabiliyor. İçeriklerini söylüyor olabiliyor. Beğenip beğenmediğini, parasına değip değmeyeceğini ya da direkt e, parasını öğrenebiliyoruz. Ne amaçla kullanacağını öğrenebiliyoruz. Yeni ürünlerle tanışıyoruz. O yüzden ben bu tarz videoları çok seviyorum ve sürekli çekmeye devam edeceğim. Allah izin verdikçe kanalımda yer alacak bir içerik. Bugün de yine bir tanesini çekiyoruz. En son ne zaman çektim hiç bilmiyorum. Ekranın üzerine yazarım. Ama iki ay net olmuştur diye düşünüyorum. Öyle olacak ki bir poşet yine ürünüm biriktir. Hep mavi çöp poşeti ya da mavi böyle poşetlerde gösteriyor oluyorum size. Böyle güzel bir e, sepet olsun istiyorum ama bunlar sonrasında çöpe gidecek. O yüzden sepette batırmak istemiyorum. Çünkü ister istemez e, ürünlerden böyle bir taşmalar, bulaşmalar vesaireler olmuş olabiliyor. Uzun süredir beraberler. Kategori kategori yapıyordum. O zaman önüme masa koyuyordum. Yani e, geçmişteki son iki bitenler videosunda. Ama bugün tekrar özüme dönüp elime gelen şeklinde yapacağım. Çünkü şu anda önümde herhangi bir masa yok. Direkt sizinle karşı karşıyayız. O zaman hazırsanız ürünlerimizi yorumlamaya başlayalım. İlk olarak elime birincisi geliyor ama ikincisini de alacağım ki beraber anlatabileyim size. İlk ürünlerim Le Petit Marseillaise'nin duş jelleri. Birisi Akdeniz çileği, diğeri de beyaz şeftali ve nektarin. Yani şeftali de diyebiliriz genel olarak. İkisi de tam yazdığı şekilde, birisinde mükemmel bir çilek kokusu, birisinde mükemmel bir şeftali kokusu var. İkisi de çok fresh, ikisi de çok güzel köpürüyor, ikisi de çok güzel bir temizlik sağlıyor, ikisi de çok güzel bir hissiyat sağlıyor. İnternet üzerinden almak istediğimde yeni kokulara açık olmadığım için ve daha doğrusu şöyle söyleyeyim, yeni kokulara açığım ama İnternet üzerinde koku deneyimi henüz icat edilmediği için sürekli internet üzerinde indirimde gördüğümde elim bu ikisine gidiyor. Çünkü ikisinden de o kadar eminim ki güzel olduğundan döndür Allah döndür Allah kullanıyorum. Şu an tekrar bu ikiliden birer tane aldım ve Akdeniz çileği olanı kullanıyorum. Nektarin de yedekte duruyor. O kadar seviyorum, siz düşünün. dört beşinci artık kaçıncı kutum olduysa zaten son iki tane videosundadır. Görüyorsunuz. Bu dört yüz sanırım, onlar altı yüz, birazcık daha büyüktü. Bir önceki bitenlerimi izlerseniz hatırlarsınız. Çok büyük bir Akdeniz çileği göstermiştim böyle. İlk Migros'larda görüp tanıştığımı da hatta anlatmıştım. Çok seviyorum. Tavsiyem size. on dört on beş T L gibi bir fiyatta görürseniz oldukça uygun. Onun dışında bana bayağı fazla geliyor açıkçası. Eğer bir duş jeli arayışındaysanız ya da benim gibi sabundan sonra duş jeli kullanmayı çok seviyorsanız ve yeni koku arayışındaysanız diyeyim, bu ikisini size mutlaka öneririm. Yeni ürünlerimizi seçiyorum.
Ürünlerimiz dediğime bakmayın, bu sefer bir ürünün iki farklı kokusu ya da tadı ya da aroması şeklinde değil, tek bir tane şampuan geldi elime. Schwarzkopf Gliss Intense Therapy yeniden yapılandırıcı, saç yıpranmalarına karşı uzun süreli yeniden yapılandırıcı bir şampuan. Aşırı işlem görmüş saçlar için, yani aslında boya ve ısısal işlem diyebiliriz. Yani bu bana aslında uymuyor. Yine iki önceki bitenler videosunda galiba bundan görmüştünüz diye düşünüyorum. Bir öncekinde çünkü marka vermeyeyim. Gidip siz izleyin. Başka bir markanın şampuanını anlatmıştım diye hatırlıyorum. Geçmiş bitenlerde de söylemiştim. Ben bunu hani yıpranmış uzun saçlar için, hani kendiminki gibi saçlar için düşünmüştüm. Hani uzun süre kestirilmeyen, işte sağlıklı uzamayan, benim saç tipimde diyebiliriz. Sürekli kapalı kalan, yani evde hava alıyor ama sonuçta dışarıdaki havayı alamıyor. Sürekli kapalı kalıyor. Güneş ışınları görmüyor, hava almıyor ve sürekli tarama yok. Sürekli evde bir topuz halindeydim özellikle yazda. Yani iyi bakmadığımdan ötürü saç ucundaki kırıklardan ben e, şikayetçiydim. Saçımın cansızlığından. Ama bu aşırı işlem görmek demek annem gibi saçını sürekli boyamak ya da işte sürekli maşa yapmak, sürekli düzleştirici, sürekli fön yapmak. Yani bunu yapan kişilerin işine yarayacak bir şampuanmış. Ama ben kokusundan e, ve saçıma verdiği o, nasıl söyleyeyim, temizlik hissiyatından memnun kalmıştım. O yüzden yedekte aldığımda, indirimde görüp aldığımda tekrardan kullanmış oldum. O yüzden tekrar görüyorsunuz. Tekrar alır mıyım? Yine alırım. Çünkü biz şampuanları annemle beraber kullandığımız için e, biraz almayı düşünürken ikimize de uygun şeyler almayı düşünüyorum. Bu ona oldukça uygun oluyor. Aslında benim için de, çünkü saç kalitesini artırdığını söylüyor. E benim de saç kalitem artsa fena olmaz diye düşünüyorum. Arada ben de saç kurutma makinesi kullanıyorum. Çok çok nadir olsa da. Yani bunu size tavsiye edebilirim. Saçınızda eğer boyasal işlem varsa, ısısal işlem sürekli kullanıyorsanız bunu beğeneceğinizi düşünüyorum. Ama tabii ki tek başına şampuan asla yeterli değil saçın e, kalitesinin artmasına ya da bakımının tamamlanıp canlı görünmesine. Sıradaki ürünümüzü yine saç kategorisinden seçeyim ben. Böyle saç, vücut, banyo ürünleri bitmiş olsun diye düşünüyorum. O yüzden elime şöyle bir saç maskesi geldi. Bu saç maskesi Gratis'in kendi markasının, yani Benri'nin Angelica, bu Angelica melek otuymuş sanırım. Ve argan yağlı kocaman, devasa, böyle beş yüz C C'lik bir saç maskesi. Bu çok güzeldi. O kadar uzun zaman oldu ki bu arada bitirelim. Ama hala ilk günkü gibi kokuyor kavanozun içinde. Yani şöyle göstereyim. Dibini sıyırmanın sıyırmasının sıyırmasında. Yani içine tekrar ürün doldursalar kullanırsınız. O derece tertemiz oldu. Şu kenarda bir dokusu görünüyor ama parmağıma gelmedi, gösteremiyorum. Yani rengini hatırlamaya çalışıyorum da o kadar hatırlayamıyorum. Ama e, saçıma verdiği bakımı, parlaklığı, nemi çok sevmiştim. Uygun fiyatlı denk getirmiştim ben. Siz de eğer uygun fiyatlı denk getirirseniz bu ürünü alabilirsiniz. Vaatlerini de hemen size okuyorum.
Berni saç maskesi argan yağı ve pantenol ile zenginleştirilmiş ki pantenol saçlar için çok güzel bir içeriktir. Formülüyle saçınıza bakım yapar ve saçlarınıza melek otu kokusunun yumuşak bir esintisini bırakır kesinlikle. İçeriğinde bulunan gliserin saçlarınızın kaybettiği nemi kazanmasına yardımcı olur. Dediğim gibi yumuşacık ve çok güzel taranmasına yardımcı oluyordu saçımın. Islak saçı uygulayın, üç dakika bekletin ve iyice durulayın. Harici kullanılması tavsiye edilir. Benim maskeleri nasıl kullandığımı benim videolarımı izleyenler bilirler ki ben duşa girmeden önce saçımın boylarına ve uçlarına maske yapıyorum. Yaklaşık on on beş yirmi dakika bekliyorum. Eskiden yüz maskesini de sürüp beraber bekliyordum. Ee, o zaman bazen yirmi beş otuz dakikayı bulabiliyordu. Ama artık yüz maskelerini duştan sonra yapıyorum. Saç maskelerini hala önce yapıyorum. Önce yapılması taraftarıyım. Çünkü bilmiyorum, öyle saçtan arındırıp sonra şampuanlayıp kremlediğim zaman böyle daha daha bir temiz hissediyorum. O yüzden ben duşa girmeden önce bir sürüp bir on on beş dakika bekliyorum. Öyle duşta arındırıyorum. Daha sonra şampuanlama kullanıyorsam saç kremi ve bitiş. Çıktıktan sonra da saç diplerime Urban Care'ın spreyini sıkıyorum. Saç uçlarıma da herhangi bir şu anda şeyin L'Oreal Elseve'in var galiba. Evet, Elsevin Komple Onarıcı'nın beş serisinin bu küçük serum şişeleri var ya, serumu benzeyen şişeleri. Onlardan var. Onu da saçımın uçlarına, boylarına ve uçlarına sıkıp güzel bir şekilde taranmasını sağlıyordum. Bu varken de aynı şey yapıyordum. Şimdi hala onu yapıyorum. Maskesiz de saçım kolay bir şekilde açılıyor aslında o ikisiyle. Onu söyleyebilirim. Maske sadece bakıma fayda sağlıyordu. Bunun üzerine daha hala bir maske alıp bitirmedim. Epeyden beridir saç maskesi almıyorum. Yakın zamanda indirimde görürsem bir saç maskesi edinirim muhtemelen. Çünkü saçıma, cildime, kendime bakım yapmayı, o şekilde kendimi şımartmayı ben çok seviyorum açıkçası. Bakalım bakalım sırada ne var? Sadece bir tane diş macunu var ki benim neredeyse bütün bitenlerimde bir diş macunu muhakkak denk geliyor. Ve e, geçmiş bitenlerimde yine söylediğim gibi biz annemle beraber kullandığımızdan ötürü yetmiş beş mililitreler bizi iki ay falan yaklaşık bir buçuk iki ay götürüyor. elli mililitrelerde herhalde bir ay bir aya yakın şekilde götürüyor diyebiliriz. Bundan aşağısında kullanmadık zaten diye hatırlıyorum. Bu Sensodyne'in tam koruması. Güzel bir diş macunuydu açıkçası. Verdiği parlaklığı seviyordum. Sarımtıraklığı da alıyordu ama tamamen beyazlatmıyordu. Zaten tamamen beyazlatma vaadi var mı derseniz yok. Hassasiyete karşı ve e, koruma içeriyordu. Bu özelliklerini yerine getiriyordu. E, beyazlatma yok dediğim gibi. Daha çok böyle diş hassasiyetinin önüne geçmek için. Eğer varsa diş hassasiyetiniz bunu size tavsiye edebilirim. Ben gerçekten hani geçmiş bir videomda da bunu söylemiştim. Şimdi hangi videoyu da hatırlamıyorum ama galiba en çok ama en çok diş macunlarında aktif kömür içeriğini seviyorum. Onun daha güzel beyazlattığını, daha güzel parlaklaştırdığını, daha güzel bir ferah nefes sağladığını düşünüyorum. Geçmiş zamanlarımın, tüm zamanlarımın favorisi kesinlikle o. Marka verecek olursam da Signal'in ve Colgate'in aktif kömürlerini kullandım. İkisinden de memnunum ama Colgate bir tık önde sanırım. Şu anda da hatta Colgate aktif kömür kullanıyoruz. Ama hassasiyetiniz varsa eğer bu diş macunu size mutlaka tavsiye ederim. Kategori yapmayacağım dedim ama elime bütün yüz ürünlerini aldım torbada kalan. Şöyle yavaş yavaş haklarında konuşalım isterseniz. Elime şöyle Madelep'in Centella Asiatica, yani içinde lavanta yağı, papatya özü ve aynı sefa özü olduğunu söylediği bir krem var. Centella Asiatica'nın Türkçesini bulmaya çalışıyorum şu an.
Gotu Kola özü. Keşke kameram iyi olsa da gösterebilsem ya. İçerik olarak gerçekten çok güzel bir krem. Nemlendirmesi çok güzel. V-Lab'in bir ürünü bu. Zaten yüz binlerce kere duymuşsunuzdur. Yüzünüzde küçük bir kızarıklık olmuş olabilir. Ağda sonrası bir tahriş olmuş olabilir. Hemen sürerseniz çok faydasını görürsünüz. Küçük bir yerinizde yara olabilir. Ya da direkt yağlı cilt değilseniz birazcık yağ bırakıyordu açıkçası içerisindekilerden dolayı ama ben bir ara bunu cildime normal nemlendirici olarak da kullanmıştım. Sivilce kesinlikle yapmıyor. Sadece birazcık bir parlaklık, bir yağlı görünüm veriyor. Kendinizden de yağlı olduğunuz için. Ama cildime o dönem çok iyi gelmişti. İlk Kayseri'ye taşındığım sıralarda kullanıyordum. Her her şeye iyi gelebilecek çok güzel içerikleri olduğu için ve dediğim gibi küçük bir yüz bölgenizdeki yaralar, işte elinizdeki yaralar vesaire için de kullanabileceğiniz için bence edinebilirsiniz diye düşünüyorum bu güzel içerikli krem. Elime şimdi bir tane maske geldi. Dermokil'in aknejenik ciltler için siyah nokta ve pürüz karşıtı. İlk kullanımda sadece on dakika kullanılmasını önerdiği, yani etkili bir kil içeriğine sahip bir kil maskesi var. Ben bundan, bununla birlikte dört tanesini, tanesi onar T L'den almıştım. Ne zaman diyeyim size? Sanırım bir, bir, bir buçuk yıl oldu. İki tanesini hala açmadım. Bir tanesi yine böyle aknejenikti galiba ya da böyle siyah noktalar içinde. Bir tanesi de siyah soyulabilir kil maskesi. Onları hiç açmadım. Bunu ve kahvelisini açtım. Bundan o kadar çok memnun kaldım ki ben. Eda Kurt'tan bir teknik öğrendim. Şu an e, İngilizce adını hatırlayamıyorum ama. Önce A H A, B H A, A H A, B H A daha doğrusu içeren asit peelingler var ya, ben onlardan kullanıyorum. Eğer onlardan kullanıyorsanız, cildiniz ona uygunsa, müsaitse, denediyseniz ve sürekli kullanıyorsanız diye belirtmek istiyorum. Onu sürüp bir işte on on beş dakika bekletip, ben bazen yirmiyi de buluyorum ama cildimin böyle hassasiyetine ve işte o günkü kullandığım içeriklere falan bağlı olarak değişiyor bu arada. Siz e, ilk deneyecekseniz, bu şöyle söyleyeyim, A H A B H A kullanıyorsanız ama bu söylediğim tekniği ilk deneyecekseniz A H A B H A'yı bence on dakikadan fazla tutmayın. A H A B H A serum sürüp, serum diyebiliriz, asit peeling diyebiliriz bu arada, maske diyebiliriz ya da sürüp on dakika cildinizi beklettikten sonra hiç durulamadan üzerine kil maskesi sürüyorsunuz ve bir on dakika daha bekletiyorsunuz. A H A B H A'yı ne kadar beklettiğim değişse de kil maskesinin üzerine sürdüğümde on dakikadan fazla beklemiyorum. Çünkü kötü bir şey olmasından ben de korkuyorum. on dakikadan sonrasını size asla garanti edemem ama on dakika bunu sürüp daha sonra cildinizi yıkadığınızda, uzun zamandır bunu yapmaya başladım. Şu an kameradan kötü görünüyor olabilir ama aynadan baktığımda cildim çok şükür diyeyim epeyce toparlandı. Ve artık Dilan Polat vesaire hiçbir şeysiz kendim bunu başarıyorum. Zaten Dilan Polat'la sadece akne kurutma seansları aldım ben. Sadece bir kere de. Leke ile ilgili bir Berces protokolü var. Bir kere ondan yaptırdım. Memnun da kalmadım. Kendilerine de iletmiştim zaten. Akne kurutmaların bayağı bir faydasını gördüm. Onun üzerine ama epeyce zaman geçti. Ben kendi yaptıklarımla aslında bu sonuca vardım. Bundan da çok memnunum. Gözeneklerimin derinlemesine temizlendiğini, burnumdaki siyah nokta görünümünün azaldığını ben görebiliyorum. Sadece yüzeydekileri çok güzel bir şekilde alıyor zaten. Aşırı aşırı derindeki siyah noktalarımı görüyorum ki artık o da beni rahatsız etmiyor. Ama laptop kredi borcum bittikten sonra kendime söz verdim. İki ayda bir Hydra Facial'a gideceğim. Derinlemesine temizlik yaptırtacağım. Hem böyle kendime bir hediye, kendimi bir şımartmak hem de cildime çok iyi geleceğini düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi o e, Derinlemesine nüfuz etmiş siyah noktaları istediğinizi yapın, çıkarmak çok zor. Onların o yapacağı işlemlere ve derinlemesine temizliğe, o buhara ihtiyaç duyuluyor açıkçası. Ben böyle düşünüyorum. Bu tekniği, bu az önce konuyu uzattım. Az önceki tekniği uygulamaya başladığımda ben bunu kullanmaya başladım. Hızlıca bitirdim. Çok çok memnun kaldım. E, cildime çok iyi geldiğini düşünüyorum. Aknelerime ve siyah noktalarıma da iyi geldiğini düşünüyorum. Sadece tek dezavantajı, şurada gerçekten ürün var. Niye atıyorsun Tuğba diyeceksiniz. Ulaşamadım ürün arkadaşlar. Yani kes ders diyeceksiniz belki. Ama kessem de bir kere kullanabilirim. Çünkü sonrasında üzerini, üzerine kapatamayacağım ve kuruyacak kil maskesi bu. Bilmiyorum, belki bu videoyu kapattıktan sonra şöyle kesip bir tur daha kullanıp öyle atarım. Ki muhtemelen de öyle yapacağım. Şu an video çekerken aklıma geldi kesmek zaten. Tek sıkıntı o. Yani şurayı açmaya çalışıyorum. Asla açılmıyor. Buradan sıkıyorsunuz, sıkıyorsunuz, yani sıkıyorsunuz. Asla bakın. Katlayarak sıktım, büzüştürdüm, sıktım. Hiçbir şekilde az önceki diş macunu getirdiğim hale getirmeye çalıştım. Asla ama asla sıkamıyorsunuz. Sadece e, ambalajın o şekilde olması çok kötü bence. Çünkü ürünü tamamen bitiremiyoruz. Ama onun dışında içeriğinden, e, içeriğini de birazdan okuyayım bu arada. Ve bana bıraktığı hissiyattan, görevini yerine getirmesinden çok çok memnunum. on on bir T L gibi bir fiyat aldım. Şu anda inşallah çok yüksek değildir fiyatı, hiç bilmiyorum ama eğer o bantta en fazla on beş T L bandında görürseniz edinip mutlaka kullanın. yetmiş beş gram olduğuna bakmayın. Epey uzun bir süre gidiyor, bilginiz olsun. Hemen içeriğinden de bahsediyorum. Bentonit içerikli özel formülü aknejenik ciltler için geliştirilmiştir. Ben oluyorum. Siyah gözenek pro- problemini azalttığı klinik olarak kanıtlanmıştır. Benden de klinik olarak kanıtlayabilirsiniz. Ve ciltte biriken yağ ve kiri temizler, cilde nem desteği sağlar. Nem desteği sağlıyor diyemem. Çünkü e, kil maskesi olduğu için ister istemez kurutuyor. Yalanı yok. Benim gibi karma ciltlerde ben öyle gözlemledim. Nem demeyelim şimdi ama e, yağı ve kiri güzelce temizlediğine bana güveniyorsanız inanabilirsiniz. İçeriği de bu şekildeydi. Şöyle detaydan bakıyorum. Yine aqua su, işte kil, gliserin, zeytinyağı, meyve yağı, nar, nar çekirdeği yağı varmış. Ki nar sivilcelere çok iyi gelir biliyorsunuz ki. Kışın ben o yüzden bol bol nar yemeye çalışıyorum. Bunu da Ebru Ören'den öğrenmiştim. Ve salisilik asit varmış ki aknejenik ciltler çok severler. Mentol de varmış. Ben hiç bir yakıcılık almadım aslında. Yani ya da bir mentol ferahlığı almadım yüzüme sürdüm ama içinde aslında mentol de varmış. Belki de çok az bir orandaydı. O yüzden ben hissedemedim. İçeriği de çok temiz, güzel gördüğünüz gibi. O yüzden bu maskeyi size öneririm. Ben de Klederm'in kil maskelerini çok övüyorlar. Klederminkileri deneyeceğim. Bu elimdeki kil maskeleri bittikten sonra ama şu anda almayı düşünmüyorum. Çünkü elimde dediğim gibi yeterince kil maskesi var. Elime Görkito'nun güneş koruyucusu geldi. Bir tane e, videomun başında su içip güneş koruyucumu sürmüştüm ve sürekli güneş koruyucusunu sürdüğümü söylemiştim. Özellikle A H A B H A serum kullanıyorsanız, C vitamini kullanıyorsanız, retinol kullanıyorsanız ve glikolik asit içeriklerini kullanıyorsanız mutlaka ama mutlaka güneş koruyucu kullanmak zorundasınız. Yoksa siz lekelerinizi onarmaya çalışıyorken lekelerinize leke katarsınız. Bilginiz olsun.
Bence bu içerikleri kullanmasak da güneş kremi çok önemli. En azından cildin elastikiyeti ve yaşlanma, kar yaşlanma karşıtı bir etki yarattığımız için. Cildi koruduğumuz için. Görkito'nun güneş koruyucusu leke karşıtı ve U V A ve U V B korumalıydı. elli S P F'ti. Bu arada çok güzeldi. Ben çok seviyordum. Sadece iki parmak kuralı var ya, o imkansız. Çünkü şöyle bir parmağım bütün yüzünüze yetiyor ve yeter. Daha fazla sürdüğünüzde cildiniz emmiyor. Ama yine de kremsi oluşunu falan ben çok beğenmiştim. Yeni içeriğini alıp kullanmadım, denemedim. E, çünkü Garnier'in bu Shake Fluid, e, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, La Roche-Posay'ın Shake Fluid'una muadil olan Garnier'in güneş koruyucusunu aldım. Ondan çok memnun kaldım. İki değil, isterseniz beş parmak kuralını uygulayın. Cildiniz her türlü emiyor. Çok güzel bir güneş kremi. O yüzden herhalde Görkito'nun bu kremine tekrar dönmem. Ama eğer su bazlı değil, böyle birazcık e, kremsi dokuda güneş koruyucuları seviyorsanız öneririm. O da hiçbir sıkıntı yok. E, güneşten koruması falan çünkü güzeldi. Ben sadece dediğim gibi yedirmek konusunda birazcık sorun yaşadığım için tekrar almam. Zaten bunun satışı durduruldu sanırım çünkü içerikleri yenilenerek yenisi çıktı. Belki bir ara yenisine şans veririm ama şu anda bu şekilde. Elimdeki son cilt ürünü The Purest Solutions'ın glikolik asitle yüzde beş glikolik asit içeren A H A B H A içerikli toniği. Şimdi benim elimde salisilik asitli olanı var. Bir de bir içerik daha var içinde ama şu an unuttum. Yani sarı olanı, şu kısım sarı olanı. O yeni çıktı. Gözenek problemi için. Bir de siyah nokta problemi için galiba. Şu an hatırlayamadım ama ondan da çok memnunum. Bundan da çok memnun kalmıştım. Dönüşümlü bir şekilde alırım demiştim. Ta ki Loreal çıkardı ya kırmızı böyle Revitalift'lerin galiba, Revitalift serisinin. Filler serumla falan bayağı bir tanıtımı oldu. Eşleşmede satıldı Trendyol'da. Kırmızı bir tonik glikolik asitle. Ben şimdi onu aldım. Onu kullanmaya başlayacağım. İndirimde onu gördüm çünkü bu indirimde değildi. Onu eğer beğenirsem bundan sonra üçünü değiştirmeye başlarım. Sarı, mavi ve glikolik asit. Diğer glikolik asitle. Diğer markanın glikolik asitlisine. Dönüşümlü bir şekilde hangisi uygun fiyata denk gelirse kullanırım. Başka markalar görürsem tabii ki onları da kullanırım. Çünkü ben burada farklı markaları kullanıp deneyimleyip size önermeyi ya da tecrübelerimi anlatmayı seviyorum. Eğer indirimde görürseniz bunu size öneririm. Çünkü tam tamına bir cilt rutini oluşturduğunuzda, size yararlı ürünleri keşfettiğinizde cildinizi siz kendiniz de iyileştirebiliyorsunuz. Ben bunu keşfettim. Tonik de bence cilt temizliğinde önemli bir adım. Sürekli yere eğilmeyeyim dedim. Poşette kalan son iki ürünü de elime aldım. Bir tanesi benim yeni yeni rutinime kattığım bir şey. O da body scrub'lar. Bu Urav'ın kahveli yüz ve vücut scrub'ı. O kadar güzel bir kahve kokusu var ki, ama o kadar güzel bir kahve kokusu var. Eğer kahve kokusunu sevmiyorsanız boğar sizi. Ya da bilmiyorum, acaba böyle kokulara karşı astımınız varsa da sizi boğar mı? Muhtemelen rahatsız edebilir. Ben çok sevdim. Tıraş sonrası bacaklarımı ve kollarımı kullanıyorum. O kadar sevdim. O kadar güzel yumuşattı ki. Taneleri de böyle o kadar güzel ki. Ama bence vücut için güzel. Yüz için diyor. Ben asla yüze uygun olduğunu düşünmüyorum. Yüzümü kesinlikle minimal oranda çizerdi ve aktif sivilcelerimi mahvederdi. O yüzden hiç yüzüme kullanmayı zaten düşünmedim.
Amacım da zaten benim vücudum için almaktı. Ben yüzüme uzun bir zamandır hiç peeling kullanmıyorum. Hep A H A B H A asit peelingimi kullanıyorum. Tanecikli peeling kullanmıyorum diye düzelteyim yüzüme. O yüzden bunu yüzüme değdirmeyi hiç düşünmedim. Taneciklerin ötürü herhangi bir peelingi de değdirmeyi düşünmüyorum. Vücut için çok güzel, öneririm. Ama şöyle bir durum var ki kendisi sadece yüz mililitre. O da yani tamam bir banyoda bitiyor demiyorum ama hadi on on beş, on beş bile değil ya. Sanırım on banyoya anca dayanır. Çünkü bütün kolumuza ve bütün bacağınıza. Yani ben öyle kullanıyorum aslında, sanki bacağınıza diye şey yapmayayım. Benim kullanım şeklim o şekilde olduğu için on maksimum, çok maksimum on beş banyoda bitti. O yüzden tekrar almayı düşünmüyorum. Muhtemelen cam kavanozda ve kavanoz parası ve az oluşuna bir miktar fazla ödedim. Şu an Mara'nın galiba bir peelingini aldım. Hem bundan daha fazla hem de bundan daha uygun fiyata aldım. Gördükten sonra kazıklandığımı hissettim, üzüldüm ama en azından farklı iki ürün denemiş oldum. Size farklı iki ürün gösterecek oldum. O yüzden bir sıkıntı yok ama eğer siz kahveli seviyorsanız ve sıkıntı yok benim için, ben veririm fiyatını, taneciklerin iriliği vesaire iyi Tuğba diyorsan alırım diyorsanız alın mutlaka, güzel. Kötü bir ürün demiyorum ama ben daha uygun fiyatlı ve daha fazla boyutunu gördüğüm için bir daha alacağımı sanmıyorum açıkçası. Çok çok indirimde görürsem ancak öyle. Elimdeki son ürünüm ablamdan ele geçirdiğim. Neyin bu acaba? Oriflame'in mi? I Candice's Enjoy isimli bir parfüm. İçinde bitti ama bitikleri oynarken acaba acaba içini açıp sıkabilir miyim diye epeyce uğraştım ama neyse, son kalan şu aralıktan kokladığımda üst nota alt nota işlerine hiç becerikli değilim. Hiç de bilgi sahibi değilim. O yüzden hiç oraya girmeyeceğim ama fresh, sıktığınızda insanların size üzerinde hangi parfüm var diyebileceği, akılda kalıcı ve insanları rahatsız etmeyecek ferah bir kokusu var bence. Ben gerçekten çok sevmiştim. Ablamdan aldıktan sonra da sonuna gelene kadar da kullandım ve de bitirdim. Yani yok, dibini sıyırdım. Ben sürekli doldurma parfüm kullanıyorum biliyorsunuz ki. Loris ve Bargello arasında gidip geliyorum. Hangisi uygun fiyatlıysa işte arada favorilerim var ya da yenilerini deneyip alıp duruyorum. Böyle marka alma yalnız değilim çünkü markalar bana daha pahalı geliyordu. Ta ki günümüzün bu şartlarına maalesef ki erişinceye kadar. Bunlara eriştikten sonra artık Loris ve Bargello'nun da şunlardan hiçbir fark yok. Yani şunlar derken bu şekilde katalog ürünlerinin ya da işte e, ünlü markaların fiyatlarından bir farkı kalmamaya başladı diyebiliriz. Tabii ki hala onları kullanmaya başlayacak, bir tık da olsa uygun fiyatlılığı söz konusu ama bir daha bir yerde görürsem ki Trendyol'da satıldığını da görüyorum. İlla kataloğa üye olmaya gerek yok. Bu parfüme tekrar dönerim diye düşünüyorum mutlaka. Şu anda elseve iki'nin bir kokusunu kullanıyorum. Herhangi bir ürün satın alırken kasada indirimde diye almıştım. Güzel, beğendim ama tekrar almam. Yani ikisini karşılaştırsak desem kesinlikle bunu alırım. Herhangi bir parfüm almazsam eğer Bargello veya Loris'ten o bittiğinde. E, çünkü şimdi tatile gideceğimizde muhtemelen uğrarım diye de düşünüyorum. Ama internette bakacağım, eğer uygun fiyatlıysa bundan bir tane edinmeyi düşünüyorum. Boyutunun böyle olduğuna siz hiç bakmayın. Beni epey uzun bir süre götürdü açıkçası ki ben yedi fıs falan. Bakın saydım sizin için. yedi fıs falan kullanıyorum her seferinde ki gün aşırı nöbetlerim olduğunu düşünürsek, haftada en az üç dört kere dışarı çıktığımda düşünürsek, siz düşünün yani ne kadar fıs kullanıyorum ve ne kadar uzun bir süre bana gitti. Az birazcık daha var. Pompasını düzelttim. Ben onu kullanmaya devam edeceğim. Çöpe atmayacağım. Hiç merak etmeyin. Yaklaşık on bir on iki parça bir ürün vardı bu seferki bitenler videomuzda. Umarım severek beğenerek izlemişsinizdir. Sizin için faydalı olmuştur. Bu ürünlerden kullanmış olduklarınız var mı? Ya da merak ettikleriniz var mı? Ürünlerle ilgili yorumlarınızı ya da başka video içeriği fikirlerinizi ya da video çekim tarzımla ya da işte başka türlü önerileriniz varsa, seviyeli yorum ve eleştirileriniz varsa aşağıda yorumlar kısmından bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. bin aboneye beraber ilerliyoruz. Çok az kaldı da diyebiliriz. Sizin desteklerinizle bin aboneye ulaşacağız ve bin abonenin katlarına ulaşacağız. Beraber büyüyeceğiz. Desteğinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.